İçine. İşte kurtlu olur, illaçsız ya. Abi bu yılın durumu içi dışı kırmızı elma için mükemmel bir e, sezon. Baharı geç geldiği için şu anda içi dışı kırmızı elmamızda e, kırağı ve kırağıdan faydalandı. Şimdi kırağı düşüyor. E, elmalarımızın da içleri bu sene inşallah tam kırmızı. Bunu atlattık bu sene. Ama seneye ne olur onu da bilmiyoruz. Bunları anlatmaya çalıştım.